Ve benim yaptığım her şeyi yapabilecek durumda olursunuz eğer ciddiye alırsanız ve dikkat ederseniz. Bugünkü derste ben size algoritmanın mantığını anlatmaya çalıştım. Algoritma ile kodlamanın bağlantısını anlatmaya çalıştım. Ondan sonra da çok basit bir kodlama dili olan Excel'e giriş yaptık. Algoritmayı öğrendinse, bazılarınız acayip ilgiyle dinledi. Özellikle böyle işletmeden olup da bu algoritma kendilerine böyle bir sihirli kutu falan gibi gelenler, sosyal bilimciler. Bazılarınız zaten bu dediklerimin çoğunu biliyordu. Bazılarınız da pek ilgilenmedi ama bakın algoritma mantığını anlıyorsan daha iyi bir yol tarifçisi oluyorsun. Daha iyi bir yemek tarifçisi oluyorsun. Derdini daha iyi anlatabiliyorsun. E çünkü sıfır zekalı bir makineye derdini anlatabiliyorsan illaki biraz zekası olan bir insana ne kadar az olursa olsun derdini daha rahat anlatabilirsin. Dolayısıyla algoritmik düşünme, analitik düşünme, problem çözme, yirmi birinci yüzyıl yetkinleri diyorlar ya, niye? E çünkü insanların kendi aralarındaki iletişimin de kalitesinin yükselmesi gerekiyor. Makinelerle kurdukları iletişimin de kalitesinin yükselmesi gerekiyor. Ha ben bu dersi aldım, bundan sonra kodlamanın kralı mı olacağım? Hayır abicim, bu derste öğrendiğin şeylerle yazılımcı falan olamazsın. Ama algoritmanın mantığını öğrendik. Step by step bir şeyi detaylı bir şekilde anlatma. Algoritmayla sözde yazılım ve neydi flowchart? Akış şemasının ilişkisini öğrendik. İlk önce ağızla anlatıyoruz, ondan sonra pseudo koda çeviriyoruz, akış şemasına çeviriyoruz, ondan sonra koda çeviriyoruz. Çok basit algoritmalar gördük. Dört kişinin cebindeki parasının ortalamasının hesap edilmesi. Ondan sonra biraz daha komplike algoritmalar gördük. İşte en kısa yolun bulunma algoritması bin dokuz yüz elli altı Dijkstra ya da işte işlerin sıralanması algoritması. Ondan sonra kolay bir problem çözdük. on tane işte pound var, bir tanesi hafif sahte, kaç tartıştı. Sonra onun biraz daha zor versiyonunu gördük, duvara çarptık. Evde çözeceğiz inşallah. Üç kere de bulabilmeniz gerekiyor gençler. Ondan sonra da Excel'in anlam ve önemini gördük ve Excel'de neler yapılabileceğini, buna show and tell deniyor arkadaşlar. Sadece gösterdim. Şu anda bütün anlattığım şeyleri anladım diyen var mı aranızda? Varsa şaşırırım. E o zaman biliyordun önceden abi herhalde, değil mi? Ha, önceden biliyorsan Excel'i anlarsın. Bilmiyorsan böyle bir müddet sonra böyle bakıyorsun, gözlerin büyüyor. Ulan neler yaptı, o anasına falan. Ha, bunun amacı sizi bunun ne kadar güçlü bir gereç olduğuna ikna edip yirmi sekiz yirmi dokuz Mart'taki, doğru mu söyledim? yirmi sekiz yirmi dokuz Mart'taki derste böyle dört göz dört kulak gelip liderlerin sizi yönlendirmelerini dinleyip bunları yapabilmenizi sağlamak. Ondan sonra da eve gittiğinizde unutmamanızı, tekrarlamanızı sağlamak. Bakın Excel'i öğrenmenin sonu yok.
Yani geçen gün Habitat'ta işte Kuşadası'nda eğitim verirken birisi bir şey söyledi. Kontrol ve mouse'un yuvarlağını aşağı çevir. Ben hiç görmemişim. Bir sürü shortcut var. Bir sürü menü item var. Ben Excel'in içindeki şeylerin ben herhalde yüzde yirmisini biliyorumdur en fazla ya. Belki yüzde otuzunu biliyorum. Ama en güçlü taraflarını biliyorum, evet. Ama benim bilmediğim bir sürü şey var Excel'in içinde. Yeteri kadar kurcalarsanız gayet akıcı Excel bilgisine sahip olabilirsiniz. Ama ya bu ne ya deyip geçerseniz de bir yere gitmez ve unutabilirsiniz. Şimdi gençler, birkaç mesajımız var değil mi Umre'den? Geliyor onlar. Ee, önümüzdeki hafta ders yok. on dört Mart'ta çok önemli bir yirmi birinci yüzyıl teması var. Sürdürülebilirlik ve sosyal sorumluluk. Ondan sonra yirmi sekiz yirmi dokuz Mart'ta Excel laboratuvarlarını yapıyoruz. Bir sonraki hafta da Excel